Şimdi Sergen Hoca'nın özellikle bu tür maçlara özel oynattığı oyunlar var. Bu maçta da bunlardan bir tanesini denedi. Özellikle bunu yaparken orta alanda baktığımız zaman 3 tane koşan, basan, fiziki mücadeleyi seven oyuncuyla işte Josef, Atiba ve Dorukhan'la başladı. Fakat bunlarla başlarken oyun tertibini bunlar üzerinden organize etmedi. Oyunu biraz daha kendi yer alanında kabul edip uzun toplar ve kontrayla Abubakar üzerinden, Larin üzerinden, Ghezzal üzerinden oynamaya çalıştı. Ya bunu birkaç defa denedi fakat başarılı olamadı. Dolayısıyla oyun savunma oyuncularının veya kalecinin uzun topuyla forvet buluşma arasında gidip gelirken orta saha biraz tenis seyircisi gibi olmaya başladı. Yani oyun içerisinde çok fazla giremedi. Ve şöyle bir şey daha var. Fenerbahçe maçında Sergen Hoca'nın özellikle orta alan ve diğer oyuncularla ilgili söylediği bir şey vardı. Sürtünerek oynayacağız. Yani fiziki mücadele birebir ve istediğimizi rakibin ikinci toplarını da kaparak oyuna devam etmeye çalışacağız. Bugün onu yapmaya çalışmasına rağmen bu işte galip gelen Alanyaspor oyuncuları oldu. Yani Bakasetas, Siopis ve Berkan. Yani bu oyuncular ikili mücadelelerde hep ayakta kaldılar. İkinci topları bütün tamamına yakın bölümü özellikle oyunun ilk yarısında Alanyaspor'a kazandı ve müthiş bir forvet hattı gördük. Yani işte Babacar'ı ve Davidson'u bir kenara koyuyorum. Hakikaten Davidson bana göre maçın oyuncusuydu. Özellikle ilk yarıdaki performansı müthiş. Yani Rosier'i nasıl diyeyim, belki de sezon başından beri kimyasını bozduğu ilk defa böyle bir rakiple karşı karşıya geldi. Yani kartta gördü, kendi mücadelesini bırakmadı, bıraktı bırakmadı, bu farklı bir şey ama oyuncunun müthiş bir kalitesi var. Yani Davidson'a baktığımızda hakikaten oradan oyun kuruyor, topu tutuyor, oyunu yönlendiriyor, adam eksiltiyor, orta kesiyor. Yani farklı bir oyuncu kimliğiyle izledik. Siopis keza aynı şekilde oyunlar tarafında, Bakasetas aynı şekilde ve ilk yarı oyun tamamıyla kontrol itibariyle Alanya'nın kontrol ettiği şekilde geçti. Bir 5 dakikalık bölüm var. İlk yarının sonuna doğru orada biraz Beşiktaş çıkmaya başladı. Fakat ikinci yarıda önemli iki değişiklik var. Özellikle Rosier'in bu kart dolayısıyla çıkması, Dorukhan'ın o bölgeye alınması, Mensah'ın orta sahaya alınması, Larin'in çıkıp N'Koudou'nun alınmasıyla Beşiktaş oyunu iki kanattan da oynayabilecek.
İyi de başladı ikinci yarıya.
Çok da iyi başladı ve oyunu bence bir 30 dakika falan da kendi kontrolüne götürdü.
Baskılı da başladı.
Yani orada baskı var. İlk yarıda Alanya'nın yaptığını Beşiktaş yaptı. Aslında gol olabilecek final pasları doğru yapılabilse 3-4 tane de böyle önemli pozisyon organizasyonu da var Beşiktaş'ın. Ceza sahası dışından şutları var. N'Koudou oyuna fark getirdi, onu söyleyelim. Özellikle Davidson'un ilk yarıda o bölgeden yaptığını ikinci yarıda o bölgeden N'Koudou yaptı.
Beşiktaş adına. Fakat ikinci gol tabii yine Bakasetas'ın ayağından gelen ikinci gol biraz oyunun dengesini bozmuş olsa da çok kısa sürdü. Yani orada Babacar'ın kırmızı kartıyla beraber Beşiktaş sen
3 dakika sonra zaten aslında Beşiktaş'ı yeniden umutlandıran bir durum ortaya çıktı.
umutlandı. Aynen.
10 kişi kaldı çünkü Alanya.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Tabii Beşiktaş adına oyunun farklı parametreleri var. Alanyaspor adına var. Ama Alanyaspor'un iki hafta üstte, yani bir hafta içerisinde iki mağlubiyetten sonra yine de bazı eksikle oynamayan 3 oyuncusu diyelim işte Efe Can, Numay, Salih yok.
Tabii Efecan, Nubanj, Salih cezalıydı, ikisi sakattı.
Ya bunlara rağmen kadronun bu kadar ayakta kalması, bu kadar maç sıklığına rağmen bu kadar iyi mücadele etmesi, topa bence en önemli şeylerden bir tane. Mücadele edersiniz de oyun kaliteniz yoktur Ersin'cim. Bugün Alanyaspor bize benim oyun kalitemde var örneğini çok açık bir şekilde gösterdi. Yani bunu eksiklerine, yani bunu yaparken de bazı oyuncular çok ön plana çıktı.
Hatta eksiklerine rağmen.
Davidson, Bakasetas, Siopis yani müthiş oynadı. Bana göre iki tane maçın çok önemli oyuncusu var. Ya bu oyuncularla beraber stoperleri de hata yapmadılar oyunun içerisinde, özellikle kapandıkları bölümde. Ya Beşiktaş'ta şöyle bir şey var. Beşiktaş'ta <clears throat> bu akşam belki şunu gördük. Aboubakar dışında başka bir gol ayağını da Beşiktaş, Atibar mesela yine zorladı. Yine özellikle ikinci yarıda yine o bölgelere girmeye çalışan, sürekli zorlayan bir oyuncu olarak görüyoruz ama oyunun içerisinde gole gidecek. Yani mesela şimdi Aboubakar'ı kapattığınız zaman Beşiktaş'ın ikinci gole hakim. Larin 5 golle sahada var ama bugün oyun içerisinde etkin yok. Oyundan çıkarttınız. N'Koudou atar mı? Ghezzal yapar mı? Ya bu şeyi bir türlü %100 hissedemiyorsunuz Beşiktaş'ta. Tabii ki olabilir. Oyunun içerisinde, ligin içerisinde bu tür maçlar, kırılma maçları var. Yani dönem dönem puanlar da kaybedebilirsiniz. Alanyaspor iyi bir takım. Yani çok iyi bir takım.
Çok iyi bir takım. Evet.
Ya bunun altını özellikle çizelim, tebrik edelim. Çağdaş Oda'ya da maç öncesinde kendi adına söylediklerinin hepsini bence sahada uyguladı.
Sahada uyguladı.
Müthiş yaptı ya.
O